Önce bir ne yaptığımızı bilelim. Biz bir firmanın dönemsel olarak gelir elde etmek için karşılığında para talep ederek verdiği senetleri, halka sattığı senetleri alıp istersek beş dakika, istersek birkaç saat, istersek birkaç gün, istersek birkaç hafta, istersek birkaç ay, istersek yıllarca elimizde tutar, tutmayı tercih ederek gelir elde etmeye odaklandığımız bir mecra olarak algılamalıyız bu borsayı. Peki bunu neden bu kadar üstüne basa basa söylüyorum? Çünkü arkadaşlarım, sizin borsayı nasıl algıladığınız tamamen sizin vadenizdir. Sizin vadeniz demek borsaya bakış açınızın nasıl olması gerektiğidir. Vadeniz ve borsaya bakış açınız, amacınız da dikkat kesilmenizi gerektiren fiyat grafiklerinin periyotlarının seçimidir. Maalesef biz bırakın vademize uygun grafik periyotlarının hakimiyetimizi altına alıp olanca dikkatimizle takip ederek işlem yapmamız gerektiği gerçeğini göz ardı etmek. Göz ardı ediyoruz. Grafik nedir daha bilmeden bundan bir haber olarak dahi gün içi işlem yapmaya kalkışıyoruz. Hepimiz var ya, düştüğümüz bir hata var. İnsanların bir şeyi bildiğini varsayıyoruz. Yani ben diyorum ki bir insan bunu nasıl bilmez ya? Yani bunu bilmeden bu borsada işlem yapılır mı ya? Kesin biliyordur diyorum. Arkadaşlar bilmiyor. Mesela Talha Bey eniştesine demiş ki sen bu kadar parayla işlem yapıyorsun ya. Şunu bir öğrensene bak, bir program al, böyle bir şey var demiş. Adam ya onunla öğrenip ne yapacağım? Ona e, zaman harc- niye harcayacağım? Sen bak öğren, çalış, bana söyle işte. E, demiş ki sonra bir daha konu açılmış. Nasıl alıyorsun peki sen hiç bunları bilmeden demiş. Demiş ki ne, Twitter'da adam var söylüyor, alıyorum, e, sat diyor, satıyorum. Arkadaşlar bakın, Twitter hesaplarıyla, Telegram gruplarıyla istikrarlı başarı kazanma yoluna çıkan insanların sonu orta ve uzun vadede felakettir arkadaşlar. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüde ne olur diye e, atasözlerimiz var. Söylemler var. Yapmayın, etmeyin dedikçe insanlar bu kimi üçkağıtçı, kimi de iyi niyetiyle, yani gerçekten iyi niyetiyle paylaşım yapan analizciler olduğunu da ben çok iyi biliyorum yani arkadaşlar. Adam iyi niyetli analiz yapıyor ama kendinin de elinde olmadan ya da kendisine kazık atıldığı için sizi de beraberinde batağa sürükleme olasılığını göz ardı, ardı da edemeyiz. Sonuçta da o kadar hazır hale geliyorsunuz ki arkadaşlar, teknik analiz ya, bu işin bilimi yok. Para tekniği çözer. İşte göt ya arkadaşlar, bugün dayanamadım, tweet attım. Ya borsa yüz on binden yüz elli sekiz bine kadar gelene kadar teknik analiz mükemmel işleyen harika bir bilim dalıydı da ne oldu da yüz elli sekiz binden yüz otuz binlere şu an için, yani şu anki şeyine göre konuşuyorum, yüz otuz dokuz bine çekildiğimiz bugün teknik analiz bir anda sorgulanmaya başladı da tukaka edilmeye başlandı.
Ya bakıyorum yüz elli sekiz bine giderken grafik atan, sanki bütün bu mükemmel öngörüyü grafik analizleri sayesinde yapar, yapmış gibi bir intiba çeken, çizen arkadaşlar, şimdi bütün suçu günahı alınan bir takım kararlara, dış faktörlere, teknik analizin çalışmamasına falan atıyorlar. Ya halbuki sen yüz on binden nasıl almayı becerdin buraya kadar senetlerini taşırken teknik analiz sayesinde yaptım diyorsun. Bir tarafından uydurdum diyemeyeceğin için bu kadar insana ben tek teknik analiz uzmanıyım. O sayede buldum ben bu senetleri, aldım taburalardan. Ya da o çıkarken adam, ya arkadaşlar bakın, bir torbanın içine şu son üç ayda bütün dört beş yüz küsur hisse senedinin adını kağıtlara yazıp atsam, bir tane maymuna tasma takıp getirip o hisse senetlerinden birini çektirseydim, bir iki hafta terste kalsa bile iki üç haftanın sonunda kâra geçecekti yani. E dolayısıyla benim o üç aylık süre boyunca attığım elli tane grafik analizden çok büyük bir kısmının birkaç hafta içerisinde kâra geçmesinin, tavan olmasının, yüzde üç, yüzde dört prim yapmasının ve ki benim onların arasından seçmiş olduğum bir takım senetleri size retweet yapmamın şeyi yok. Yani bir kıymet harbiyesi yok bana göre. Kaptan dalgalı denizde belli olur. Her zaman söylüyoruz. Yani şimdi sizin bu insanlara kulağınızı, şeyinizi tıkayıp, yani iki tane yönteminiz var daha doğrusu. Ya şöyle düşüneceksiniz. Teknik analiz gelmiş geçmiş tüm fiyat hareketlerini, felaketleri, şirket bilançolarını, her şeyi peşinen fiyatlamıştır. Bana şu lanet olası indikatörler, iki tane indikatör, iki tane ortalama, iki tane destek direnç seviyesini öğreneceğim. Kendi kararlarımı alacağım. En azından dolandırıcıların elinden kurtulacağım. Yanılsam da kardeşim derim ki ben yanıldım diyeceğim diyorsanız bu yola kendinizi sokup bir şeyler öğrenmeye çalışacaksınız. Ama diyorsanız ki ben bu zaman, para ve enerji yatırımını ben bu işe yapamam. Paralarımı başkalarının sözüyle o kağıttan bu kağıda sürükleyeceğim. Bir kazanırım, iki kaybederim, üç kazanırım. Böyle devam edeceğim de diyorsanız seçim sizin. Her zaman söylüyorum. Arkadaşlar teknik analiz bildiğini iddia edip kaybettiğini e, düşünüp başka insanları da zehirleyen bir kitle var. Arkadaşlar bilmiyorlar ki. Ben bile tamamına vakıf değilim. Ama belli e, bir takım şeyleri öğrendikten sonra istikrarlı para kazanılabildiğini gördüm yani. Uzun vadede de, orta vadede de, kısa vadede de artık geldim ben yani on beş dakikalık, beş dakikalık grafiklerle gün gün içerisinde işlem yapmaktan tutun. altmış dakikalık grafikler üzerinden orta vadeli iki üç gün, şey kısa vadeli iki üç gündür benim için kısa vade. iki üç gün için bir takım kararlar alabilecek. Sonrasında da bunun stop olarak e, Ya yanıldım, stop oldum ya da çok iyi bir karar vermişim. otuz kademeyi kırk kademeyi cebime yerleştirdim diyerek sevindiğim bir noktaya kendimi getirdim. O nedenle diyorum ki size, ben hiç kimsenin sayfasının altına gidip Twitter'da kalleş patron beni mahvettiler, elime verdiler, o oldu, bu oldu, şu oldu, şu karar alındı da borsa çöktü falan diye ağlarken, sızlanırken göremezsiniz. Stop olmuşumdur. Bitti. Kol kırılır, yer içinde kalır. Yani fazla da uzatmayayım. Teknik analizin bir hikayeden, safsatadan ibaret olduğunu sizin o bilinçaltlarınızı zehirlemeyi be- becerirlerse, siz bu alanda hiçbir şey bilmemenize rağmen, kendi deneyiminizi daha oluşturmamış olmanıza rağmen bu ilim dalını öğrenmekten vazgeçer, bu işten uzaklaşırsanız arkadaşlar, kaybeden onlar değil siz olacaksınız. Yemin ediyorum size, sizi düşündüğüm için bu kadar çırpınıyorum ya. Onlar benim umurumda değil. Yani onlar zaten bizim aramıza katılamaz yani, ben size söyleyeyim. Çünkü adam inanmış bir kere, birisi söyleyecek ona. Tahtacı bir, tahtacının bir yakınını bulacak. O ona diyecek ki kardeşim al bu senedi üç lira yirmi kuruştan dokuz lira yapacağız diyecek. dört liraya kadar giderken de bütün kayınçosundan bütün e, akrabalarına kadar evet yükselmeye devam ediyor. üç yirmiden aldım, üç elli oldu, üç yetmiş oldu, üç seksen oldu, dokuz liraya götüreceklermiş diye kredileri çekip bütün sülalesini de sokacak. Ve ondan sonra da dört buçuk lirada taban taban hepsi eline alacak ki o zaman rahat edecek o zihniyetler yani. Onlara yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben Don Kişot değilim. Ben her zaman söylüyorum. Ben burada ancak evet ben buna inanıyorum. Bu işin bir ilmi var. Bu kadar dünyadaki bu işin profesyonelleri, bu kadar teknik analizciler, bu kadar insan yanılıyor olamaz. Ben de bu işi en azından kendi kararlarımı alacak kadar, vakıf olacak kadar bir, bir öğreneyim. Kendi deneyimimi oluşturayım. Üst boyuta çıkartayım zaman içerisinde. Olmuyorsa bırakırım. Derim ki bana göre değilmiş. Yani tenisi, affedersiniz arkadaşlar, tenis öğren, tenis oynamak isteyeceğiz. Adamlar diyecek ki bize tenis raketle oynanır. Hayır, ben raket sahibi olmak istemiyorum, elimle oynayacağım voleybol gibi. Ve buna inat edersek ya bizi korta bile almazlar ki zaten. Ya bu manyağı alın götürün derler buradan. Deli gömleği giydirirler. Adam geçmiş karşısına e, raketli adamın eliyle e, tenis topunu isabet ettirmeye çalışıyor. Kılavuzu yok. Yani bir en azından bir alet edevatını bile eline almamış. E borsada da teknik analiziniz yoksa elinizde. Uzun vadeli temel analiz de tabii ki. Yani çok ben temel analizi geri plana attım. Biliyorsunuz siz benim temel analizle ilgili fikirlerimi. Vade daraldıkça zamanlama konusunda teknik analiz ön plana çıktığı için daha benim işe yarar ve temel analizi de kapsadığını düşündüğüm için. Yani ben her zaman ne diyorum? Temeli sağlam olmayan bir firmanın zaten teknik olarak büyük periyotlarda yükselen bir ivmeyi istikrarlı bir biçimde göstermesi mümkün değildir yani. Suni fiyat ataklarıyla sınırlı kalır. Şemsiye formasyonu diyorlar ya, işte kobra formasyonu diyorlar ya, öyle olur yani. Bu konuda çok doluyum. Yani arkadaşlar o kadar da heveslisiniz ki ya öğrenme yani kolaya kaçmaya. Adam çıkıyor diyor ki yüksek o kadar da takipçiyi toplamış.
Teknik analize bir laf atıyor, altına bayılıyorsunuz yazmaya. Zaten para tekniği çizer hocam, haklısın. İşte ya ama aynı adam ya, aynı o takip ettiğiniz kişi teknik e, grafikler paylaşıyordu ya. Teknik olmasa te, iyi ki teknik öğrenmişim diyordu ya. Yükselirken öyle konuşuyor. Ben üzülüyorum arkadaşlar sizlerin şu kayıplarınızı duydukça, bilmem ne yaptığınızı duydukça ben üzülüyorum yani. Beni hayatta avlayamazlar. Bakın ben bu kadar büyük konuşuyorum yani. Benim yaşanmışlıklarım var. Benim tecrübelerim var. Benim teknik analiz bilgim var. Hiçbir periyotta şişmiş bir senedi ben zaten almadığım için prensip olarak beni avlayamazlar. Herkesin birbirini ezerek kaçtığı yerde makul akıl mantık seviyesinde dönüş kovalar alıcı olurum. Herkesin almak için birbirini ezdiği senette de bu balon nerede patlayacak diye odaklanıp bana yardımcı olan bir takım indikatör ve e, direnç seviyelerini baz alarak satış kovalarım. Dolayısıyla beni avlayamazlar. Ama burada sizi avlamak çok kolay. Çok kolay arkadaşlar. Ben bile yarın öbür gün size bu senet fişekleyecek, roket olacak, hep beraber uzaya çıkartıyoruz, haydi el, el atın derseniz hadi oradan deyin dedim size. Hadi oradan diyecek, dedir, diyeceğiniz noktaya sizi getirmek amacım dedim. Bana bile yani. Bütün çaba bu.